Hey YouTube, ben Ersin Çakı. Minecraft Pocket Edition'da sizlere kendi Realm'ımı tanıtacağım arkadaşlar. Realm diyorum, muhtemelen birçoğunuz bu terime aşina değilsiniz ama birçoğunuz da ne olduğunu çoktan biliyorsunuz. Arkadaşlar, Realm'ı tanıtmak için öncelikle Xbox oturumu açmanız gerekiyor. Minecraft ekranında görmüş olduğunuz gibi burada e, oturum açmak için bir buton bulunuyor. Buna tıkladığınızda öncelikle Xbox'ta çevrimiçi olmanız lazım ki Realm'ı oynayabilirsiniz veya Realm'ı satın alabilirsiniz. Benim burada bir hesabım varmış. Bu hesabı kullanarak hemen oturum açıyorum. Daha sonra Minecraft Pocket Edition'a Pocket Edition'a döndüğünde Pocket Edition'da diyebilirsiniz, Pocket Edition'da diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen size kalmış. Hadi oynayalım butonu. Evet, Xbox Live'da oturum açtık arkadaşlar. Xbox Live'da oturum açmak için tabii ki Xbox Live uygulamasını Android veya iOS'te yüklemeniz gerekir. Eğer yüklemeseniz de yine de internet sitesine yönlendirip oturum açabilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar Store kısmına girdiğimizde burada görmüş olduğunuz gibi Minecraft Realms var. iki oyuncu ve on oyunculu satın alma seçenekleri var. iki oyunculuğu oynamak istiyorsanız, yani iki tane arkadaşınızla Realm'ı oynamak istiyorsanız aylık on nokta yetmiş sekiz T L, on bir T L de diyebiliriz. Tabi bu Android için böyle ama diğer iOS veya Windows'ta nedir onu bilmiyorum açıkçası. Ee, oynayabileceğiniz, iki kişiyle oynayabileceğiniz bir Realm satın alabilirsiniz veya on tane arkadaşınızı davet edebileceğiniz, kendi dünyanıza davet edebileceğiniz on arkadaşınızla oynamak istiyorsanız bu da yirmi üç nokta otuz sekiz T L gibi bir fiyatı var arkadaşlar. Realm'ın ne olduğunu şimdi sizlere bahsedeceğim ama öncelikle dilerseniz Play Store'a gidelim arkadaşlar. Play Store'da Realm'ın ne olduğuna bir bakalım. Evet, Minecraft'ı satın aldıysanız eğer e, burada size aylık aylık e, Realm aylık aboneliği arkadaşlar, burada on tane arkadaşınızı ekleyebileceğiniz Minecraft Pocket Edition aylık ödemesi e, yirmi üç otuz sekiz T L görünüyor. Yani siz buna direkt yirmi dört deyin gitsin, küsuratları öyle sayalım. Aylık güncellemesi varmış arkadaşlar. Yani aylık öderseniz yirmi üç T L ödüyormuşsunuz ve buradan iptal edebiliyor musunuz? E, aylık olan e, ödemelerinizi iptal edebiliyor musunuz arkadaşlar? Evet, Minecraft'a geçelim ve sizlere anlatacaklarımı söylemek istiyorum. Öncelikle benim Realm'a katılmak istiyorsanız arkadaşlar Xbox Live e, account'umu yani hesabımı ekleyebilirsiniz. Nasıl ekleyeceksiniz? Xbox Live hesabım nedir? Bunu hemen söylüyorum. Ekranlarınızda da görmüş olduğunuz gibi Ersincaki, yani benim arkadaşlar buradaki karakterimin ismi benim Xbox Live ismimle aynı. Zaten açıklamalar kısmında da bunu bulabileceksiniz. Xbox Live adımı, hesabımın adını bulabileceksiniz arkadaşlar.
Play diyelim. Burada play dediğimizde arkadaşlar eğer yeni bir dünya oluşturmak istiyorsanız Realms'ta satın aldıysanız, ki ben aldım, Realms satın aldım arkadaşlar. Burada benim dünyamı görebiliyorsunuz. Ee, ben dünyama kişisel arkadaşlarımı, yani beni Xbox Live hesabımdan ekleyen arkadaşlarımı davet edebiliyorum. Tabii e, Realm dünyası paralı bir içerik olduğu için sadece on tane arkadaşınızı davet edip on arkadaşınızla birlikte Ee, tabii birçok arkadaşı davet edebiliriz. Ondan fazla arkadaşı davet edebiliriz ama aynı anda oynadığımız on tane arkadaş olabilir. Evet, Realm ayarlarından burada görmüş olduğunuz gibi zorluk seviyesi var. Survival ve Creative modlarını ayarlayabiliyorsunuz. Ee, dünya indirebiliyorsunuz veya dünyayı sıfırlayabiliyorsunuz. Hileleri aktif edip kapatabiliyorsunuz buradan. Onun dışında fazla seçenek yok. Kullanıcılar kısmına girdiğimizde burada arkadaşlar e, arkadaş ekleme seçeneğinin olduğunu görüyoruz. Yani e, siz Xbox Live hesabından arkadaş ekleyebilirsiniz bu şekilde benim gibi. Veya eğer beni arkadaş olarak eklemişseniz ben de buradan sizi arkadaş olarak kabul ediyorum ve artık Realms'a sizi de davet edebilirim anlamına geliyor arkadaşlar bu. Evet, arkadaşları bu şekilde ekleyebiliyoruz. Hemen Realms'a gidelim arkadaşlar. Bakalım benim Realms'ta neler oluyor onu görelim. Benim dünyama katılmak istiyorsanız arkadaşlar Xbox Live'dan beni arkadaş olarak ekleyebilirsiniz. Burada Survival oynayabiliriz sizlerle birlikte. on kişiyle Survival oynayıp kendi dünyamızı yaratabiliriz. Realms'a katılmak istiyorsanız dediğim gibi beni arkadaş eklemeniz önemli. Evet, daha öncesinden burada oluşturulmuş bir ev görüyoruz. Bunu ben oluşturmadım ama daha önce davet ettiğim arkadaşlarımdan biri oluşturmuş bu evi, bu yapmış. Bence güzel ev yapmış ama daha güzel de olabilirmiş. Evet, sonuçta survival oynadığımız için evin e, boyutu, şekli, şemali ne kadar önemli bilmiyoruz ama tabii dünyamızı geliştirmek istediğimizde de e, burada on kişiyle yardımlaşa çok daha güzel evler ve inşalar yapabiliriz açıkçası. Kendi gelişimimizi sağlayabiliriz. Evet, buradan bir bakalım. Bakalım arkadaşlar. Buradan invite to game, yani oyun daveti göndermek seçeneği varmış. Buradan arkadaşlarımızın çevrim içi olanlar yeşil olarak görünüyor. Hemen buna oyun daveti gönderebiliriz. Oyun daveti gönderdim arkadaşlar. Gelirse buraya gelir. Tabii ki onunla birlikte oynayabiliriz. Oyun davetini de bu şekilde attığımızı gösterebiliriz. Veya arkadaşlar çevrim dışı olsa dahi şuradan e, arkadaşları seçip davet atabiliriz. Davet attıktan sonra onlar oyuna katılabilir. Bir bakalım şöyle birkaç kişiye davet atalım bakalım şöyle. Evet, bunlara davet atalım oyuna katılması için. Onlara da cihazlarına, akıllı telefon veya tabletlerine bildirim gidecek. Ersin Çakı sizi kendi dünyasında oynamaya davet ediyor gibisi den arkadaşlar, gibisinden diyelim daha doğrusu. Buradan hemen daha sonra invite to game Realm kullanıcısı ekle seçeneği de varmış. Bunu da kullanarak arkadaş ekleyebiliyoruz. Az önce bunu da göstermiştim sizlere arkadaşlar. Kullanıcılar burada, çevrim içi olan kullanıcılar burada. Ee, tabii bunları yönetici, şu yönetici midir nedir bilmiyorum ama tam onu çözemedim. Herhalde dünyanın yöneticisi olarak ekleyebiliyormuşuz. Bunu da buradan görmüş olduk. Evet arkadaşlar. Ee, benim Realm'a katılmak istiyorsanız dediğim gibi açıklamalar kısmında Xbox Live adımı göreceksiniz veya ekranlarınızda da görmüştünüz zaten, göstermiştim arkadaşlar. Ersincaki olarak beni eklerseniz ben de sizi kabul edebilirim ve dünyama davet edebilirim. Burada sizlerle birlikte güzel Realms oluşturabiliriz. Kendi dünyamızı yaratabiliriz ve buradaki gelişimimizi sağlayabiliriz. Sizler de ben yokken, ben oyunda değilsem bile bu sunucuya gelebilirsiniz arkadaşlar. Kendi dünyanızı geliştirmeye devam edebilirsiniz. Tabii ki şunu da hatırlatmak istiyorum. Eğer hile yapanlar olursa, hile açanlar olursa veya oyun bozanlık yapanlar olursa, bir başkasının dünyasını, bir başkasının gelişimini, bir başkasının evini kırmaya çalışanlar olursa veya bir başkasını trolleyip onu öldürmeye çalışanlar olursa oyundan atılacaktır ve bir daha hiçbir şekilde onları oyuna almayacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu arada bir kar- kardeşimiz geliyor bu buraya doğru. Bir arkadaşımız geliyor. Davet ettiklerimden biri geliyor. Gelsin bakalım kim geliyormuş, onu da görelim. Evet, Realms bu şekilde arkadaşlar. Söylemiş olduğum gibi on kişi aynı anda oynayarak kendi dünyamızı geliştirebiliriz. Kendi dünyamızı yaratabiliriz. Kardeşim burada bana bir <laughs> ip attı. Selam diyeyim buradan. Hemen selam çakayım. Selam. Aynen, selamımızı da gönderelim arkadaşlar buradan. <laughs> Bekleyelim. Aynen, bakalım ne yazmış. Abi neredesin yazmış. Onu görmedim ben. Görmedim. <laughs> Neyse, önemli değil. Evet, burada dediğim gibi birbirinizi trollemeyeceksiniz arkadaşlar Realms'ta, benim dünyamda. Benim dünyama davet edilmek istiyorsanız arkadaş olarak ekleyebilirsiniz. Ben de size ekleyebilirim. Tabi burada oyun bozanlık yapanları oyundan atacağım arkadaşlar. Bir daha almayacağım. Bunu da söylemek istiyorum. Bakın burada arkadaşımız kendine ev oluşturmuş. Mesela diyelim bu evi kırarsanız maalesef sizi oyundan çıkartmak ve atmak durumunda kalacağım ve hiçbir zaman bir daha kendi Realm'ıma davet etmeyeceğim arkadaşlar. Evet, ne dersiniz? Realm bence güzel bir özellik, güzel bir eklenti arkadaşlar. Ersin Çakı Realms'ına katılmak istiyorsanız açıklamalar kısmında yer alan kendi Realm adımdan beni Xbox Live hesabı üzerinden arkadaş olarak eklersiniz. Ben de arkadaş davetini kabul ettiğimde sizi dünyama davet edeceğim arkadaşlar. Abi dün sen gittin bizi yüz kere öldürdüler demiş. Tamam, bundan sonra bundan sonra öldüren öl bir dakika öldüren alınmayacak.
Aynen. Bundan sonra öldüren bir daha alınmayacak diye uyarımızı da verelim kardeşimize. Aynen. A Y Y T Y T R diye bir kullanıcı daha girdi oyuna. Bakalım o da gelsin, görelim Realms. Evet arkadaşlar, bence güzel. Bu dünyayı kendimiz geliştirebiliriz ve çok daha farklı şeyler yapabiliriz burada. Çok daha büyük bir çalışma yaparak büyük evler, büyük kazılar, büyük inşalar yapabiliriz. Evet, bakalım kim geldi. Aleyküm selam diyelim. Aleyküm selam. Hemen şöyle mesajımızı da gönderelim. Tamam. Evet, az önce yanlışlıkla arkadaşa cevap verememişim. Neyse, sıkıntı yok. Y Y T R Y ne abi bu? Y T Y T R. Aynen. Y T Y T R. Aynen <laughs> öyleymiş ismi. Her neyse, şunu atalım mı? Kılıç kullansın. Al bakayım kılıcı. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Lütfen videoya like atmayı unutmayın ve aynı zamanda hala abone değilseniz abone olarak kanalımı destekleyebilirsiniz. Bir sonraki Minecraft Pocket Edition veya Minecraft Pocket Edition videosunda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.